Fakültemiz iç hastalıklarına bağlı Erişkin İmmünoloji ve Alerji Hastalıkları Bilim Dalı ve Çocuk Hastalıklarına bağlı Çocuk İmmünoloji ve Alerji Hastalıkları Bilim Dalı öğretim üyeleri olarak Galen Network bünyesinde Ucare yani Uluslararası Ürtiker Mükemmeliyet Merkezi'ni yedi Mayıs iki bin on dokuz tarihinde kurduk. Amacımız ürtiker hastalarına uluslararası standartlarda deneyimli hekimlerimiz ile hizmet vermek. bir Ekim Dünyada Ürtiker Günü olarak kutlanıyor. Amaç bu hastalığın farkındalığını arttırmak ve tüm dünyada tanı ve tedavisini eşdeğer kılmak. Merkezimiz, merkezimizdeki öğretim üyeleri olarak bir Ekim'i fırsat bilerek ürtiker tanı ve tedavisini, Covid pandemisi döneminde çocuk ve erişkin ürtiker hastalarının yönetimini, e, sizlere anlatmak için bir araya geldik.
Herkese merhaba. Öncelikle tüm kronik ürtiker hastalarının ve ürtikerle ilgilenen sağlık çalışanlarının bir Ekim Dünya Kronik Ürtiker Günü'nü kutlarım. Ürtiker, halk arasında da kurdeşen olarak bilinen, çevresi kızarık, ortası daha soluk, kaşıntılı, deriden kabarık, farklı boyutlarda olabilen deri lezyonlarıdır. Aslında derinin üst tabakasının bir ödemidir. Ürtikere e, anjiyoödem de denilen asimetrik, daha derin dokuların ödemi olan şişlikler de eşlik edebilir. Eğer ürtikeryal şikayetleriniz, lezyonlarınız altı haftadan uzun sürüyorsa buna kronik ürtiker diyoruz. Kronik ürtiker, spontan yani kendiliğinden hiçbir sebep e, saptamadan gelişebileceği gibi e, soğuk, sıcak, güneş, e, terleme gibi fiziksel koşullarla da tetiklenebilir. Buna da indüklenebilir ürtiker diyoruz. Kronik ürtikerin aslında alerjik bir hastalık olmadığını rahatça söyleyebiliriz. E, kronik, ancak kronik ürtikere sebep olabilen bazı enfeksiyöz hastalıklar, otoimmün durumlar e, olabilir. Bunları saptamak e, ilk yaptığımız şeydir aslında ve bunlara yönelik e, tedaviler gerekirse veriyoruz ve hastanın da e, kronik ürtikerini tedavi etmeye çalışıyoruz.
Ee, sevgili hastalarımız, hepimize merhaba. Çocuklarda da kronik ürtiker görülebilmekte ve bu hastalık hayat kalitesini oldukça bozmaktadır. Kronik ürtiker tedavisinde biz ilk basamak olarak antihistaminik ilaçları kullanmaktayız ve hastalığa e, ve bu ilaca verdiğiniz yanıta göre bu dozu arttırmaktayız. Gereğinde de sistemik ilaçları ve anti-I G E tedavileri denemekteyiz. Bu hastalığın tedavisinde yalnız değilsiniz, asla pes etmeyin.
Sevgili çocuklar, sevgili anneler ve babalar, e, hepimiz bu Covid pandemisinden etkilendik. E, kronik ürtikerli çocuklarımız da etkilendi, aileleri de etkilendi, hepimiz etkilendik dediğim gibi.
Kronik ürtikerli çocuklarımızın tedavilerini aksatmadan devam etmelerini istiyoruz. E, bu dönem alerji hastalar için çok bir dezavantaj değil. Tedavilerini aldıkları sürece, e, çok büyük bir risk oluşmayacaktır. Ancak her zaman biz buradayız, poliklinikteyiz. E, polikliniğimize de güvenli olarak maske, sosyal mesafe ve el yıkamaya, dezenfektana de, e, dikkat ederek gelebilirsiniz. Bir sorunuz olduğu zaman her zaman yanınızdayız.
Pandemi döneminde erişkin ürtiker hastalarımızın süreci iyi bir şekilde atlatabilmeleri için gerek iletişim araçlarıyla bizlere ulaşmalarını ya da polikliniğimize gelerek güvenli ortamda hizmet almalarına imkan veriyoruz. Ürtiker özellikle e, psikolojik stres durumundan etkilenen bir hastalık olduğu için e, bu dönemde e, onlara gerekli desteği vermekteyiz ve tedavilerini aksatmamalarını sağlamaktayız. E, bugün hastalığın e, COVID açısından bir risk faktörü olmadığını biliyoruz. E, bu dönemde hastalara öğütlerimiz önerilen tüm korunma ve tedavi yöntemlerini uygulamaları, e, gerektiğinde e, önlem alarak e, kliniğimize gelmeleri, e, buraya gelirken mutlaka maske takmaları e, ve sosyal mesafe kurallarına uymaları. E, tüm hastalarımızın Dünya Ürtiker Günü'nü kutluyorum. Önümüzdeki yıl e, yüz yüze yapmayı umduğumuz eğitim ve bilgilendirme toplantısına e, şimdiden onları davet ediyorum. Teşekkür ederim.